Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız canlar görüşmeyeli? Evet, bir süredir e, video atamadım, atmadım. <laughs> Bugün sizlerle bir video paylaşmak istedim. E, elimde yapmış olduğum şallarım, liflerim, yazmalarım vardı. E, onları sizlerle paylaşmak istedim. E, el emeğimiz olduğu için herhalde <laughs> sürekli e, ben çıkarıp bakıyorum böyle e, hangi modelleri yapmışım. Bakıp inceliyorum. Bunları sizlerle de paylaşmak istedim. Evet, bu şalım böyle lilanın bir tonu, pastel bir ton. Çok hoşuma gitmişti bu renk. Bu, bu renkten yaptım. Çok da güzel, model olarak da güzel arkadaşlar. E, renk olarak da benim çok hoşuma gidiyor. Tabii ki zevkler ve renkler tartışılmaz. Yanında aynı modelin krem rengi var. Krem rengi olan şalım, ikisi de üçgen şal arkadaşlar. Krem rengi olan şalımın ucunu saçaklı yaptım. Lila rengi olan şalımın ucunu örümcekli yaptım. Bunlar bizim çeyizliklerimiz de diyebiliriz. <laughs> Evet arkadaşlar, bu da diğer üçgen bir şalım. Ee, bu da elimde kalan ipleri değerlendirmek istedim arkadaşlar. Bu şalımın yapımını da sizlerle paylaşacağım. Şöyle bir e, renkleri. Ebrulu bir ipti. Çok hoşuma gitti. Yaptıktan sonra e, keyifle işledim arkadaşlar. Çok kolay biten bir model. Çok yürekli bir model ve çok da kolay e, bitti. Çok da güzel oldu. Benim çok hoşuma gitti. Bilmiyorum tabii ki sizlerin de hoşuna gider mi? Renk tonları benim çok çok hoşuma gitti. Evet, bunlar e, biliyorsunuz meşhur ekose şallarımız. <laughs> Bu krem ağırlıklı açık renkli bir ekose şal. Bu da çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Herkesin kullanabileceği, her yaşın kullanabileceği, her yörede kullanabileceğiniz bir şal modeli. Çeyizde de olabilir, çeyizde de kaldırabilirsiniz, kendiniz de kullanabilirsiniz. Kızçeler sizler de yapabilirsiniz. Benim çok ama çok hoşuma giden bir model ve herkeste olması gerektiğini düşündüğüm bir model. Hem çok sıcak tutuyor arkadaşlar, hem görüntü olarak, görsel olarak çok ama çok güzel duruyor. Ağır duruyor. Tavsiye ederim. Çok güzel bir model. Evet arkadaşlar, bu Bugs Bunny lifimiz. <laughs> Çok güzel. Bu Tweety lifim. Görüyorsunuz. Bunlar da Evet, yine ekose şalımızın siyahlı çok ağır bir renk arkadaşlar. Çok da hoşuma gidiyor bu da. Ee, siyah ve kiremit renklerinden, pastel tonlardan oluşan bir model. Ee, yapımını ayrıntılarıyla anlatmıştım daha önce bir videomda. Çok da tutan bir video oldu. Ekose şal modeli diye baktığınız zaman görebilirsiniz sayfamda. Çok da tutuldu. Çok da güzel duruyor. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim. Ee, evet, bu da görüyorsunuz Marsupilami'li <laughs> Marsu lifimiz. Bunlar da arkadaşlar kese liflerim, yine parmak lif dediğimiz çok güzel, harika köpürüyor arkadaşlar. Kullanış olarak, görsel olarak da hani şey gibi duruyor, basit gibi duruyor ama görsel olarak da güzel bence. Çok da hoşuma gidiyor. Rengarenk işlemiştim geçen yıl. Birçoğunu sattım. Ee, elimde olanlar bunlar. Bunları da paylaşmadım daha. Paylaşsam bunları da satarım. Evet, görüyorsunuz her renkten bunları da yaptım arkadaşlar. Çok tatlı duruyorlar. Keyifle işliyoruz. Ha evet, iplere çok çok zam geldi. Orası ayrı konu. İplere çok fazla fazla zam geldi arkadaşlar. Maalesef evde oturan bayanlara da iş yaptırmayacaklar herhalde. O da ayrı bir konu ama eğer yapmayı düşünürseniz, yapmak isterseniz çeyizlik olur, kullanmak için olur. Çok güzel bir model. Tavsiye ederim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. <laughs> El emeğimiz olunca böyle çok bilmiyorum. Herkes de öyle mi arkadaşlar? Sizlerde de öyle mi ama benim için çok değerliler. Böyle kendim özene bezene bakıyorum. İşte inceliyorum. Ara ara bakıyorum. Bunları mı yapmışım diyorum mesela. Çok hoşuma gidiyor. Evet arkadaşlar, bunlar da yazmalarım. Yapmış olduğum yazmalarım. Bu yazmalar elimde vardı arkadaşlar. Birçoğunun modelini de sizlerle paylaştım. Yapımını paylaştım. Elimde daha önce boş yazma getirip satıyordum ben. Elimde kalanları değerlendirmek istedim. O yüzden yani e, birçok yazmanın rengi aynı renk ya, hep bu tonlarda mı, e, zevkin mi bu şekilde, bu tonlarda mı yapıyorsun diyebilirsiniz. Öyle düşünebilirsiniz. Öyle değil. Elimde kalan yazmalar. Evet, böyle papatyalı bir model yapmıştım arkadaşlar. Şöyle bir model var. Düz bir model ama benim çok hoşuma giden bir model. Şu boncuk gibi duruyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bu da böyle. Bu yeşilli e, kiremit renkli bir yazma arkadaşlar. Bu modelin de yapımını anlatmıştım videolarımda. Şöyle yapalım. Bu da yine kiremit renkli bir model. Aşk merdiveni dediğimiz bir model. Bu da çok hoşuma gidiyor. <laughs> Yine siyahlı. Genelde siyahlı yazmalar var elimde. O yüzden onları da değerlendirmek istedim ben. Ve e, şu papatyalı modelim. Yapıyorum arkadaşlar. Elimde bulunan yazmaları değerlendirmek için yapıyorum, kenarlarını oyalıyorum. E, paylaşıyorum sosyal medya adreslerimde, sosyal medyalarda. Satılırsa satılıyor. Satılmazsa <laughs> bu şekilde çeyizlik olarak kaldırıyoruz. Bunları da daha paylaşmadım. Paylaşsam bunların da birçoğunu satılır diye düşünüyorum ben. Çünkü öyle e, çok fazla elimde kalan bir şey olmuyor arkadaşlar. E, yani yapılan iş bir şekilde e, kısmet çıkıyor, satılıyor. Görüyorsunuz. Amigurumilerim de var elimde. Birkaç tane de amigurumim var. Yani birkaç tane değil, biraz <laughs> amigurumilerim de var. Onları da sizlere gösteririm. Bir gün sizlerle paylaşırım. Evet, elimde olan işleri sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Hem bir halinizi, hatırınızı sorayım dedim. Bayağıdır video atım, atmıyordum. Hem de dedim <laughs> beğendiyseniz eğer yorumda belirtebilirsiniz. Gereksiz de görebilirsiniz videoyu. Ben sadece çekip atmak istedim arkadaşlar size. Ekose şallarım özellikle kesinlikle tavsiye ettim. Yani herkesin yapabileceği çok kullanışlı şallar arkadaşlar. Kesinlikle ama kesinlikle tavsiye ediyorum. Liflerde yine yaptığım liflerde e, satıyorum. Elimde güzel modellerden birer tane bırakıyorum. Bunlar da o şekildeydi. Geçen yıl Bugs Bunny'den, Marsupilami'den bayağı fazla fazla yaptım. Elimde kendime birer tane bırakmıştım. Onlar. Böyle arkadaşlar, sizlerle paylaşmak istedim. Ee, videomu beğendiyseniz beğen butonuna basıp kanalıma abone olursanız beni çok ama çok mutlu edersiniz. Yorum yaparsanız, yorum yapan, beğeni yapan arkadaşlarıma şimdiden çok teşekkür ediyorum canlar. Sizlerle e, en son yapmış olduğum şalın modelinin yapımını paylaşacağım arkadaşlar bir sonraki videomda. Bu modeli paylaşacağım. Üçgen bir şal yapımını sizlerle paylaşırım. Benim çok hoşuma gitti. Örmesi çok yürekli bir model. Kanalıma abone olursanız çok ama çok mutlu olurum arkadaşlar. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın. Çok ama çok mutlu kalın arkadaşlar.